Merhaba, merhaba arkadaşlar. Sıvı basıncı Altınoğlu testi çözeceğiz. Birinci sorumuzda eşit kütleli X ve Y sıvılarının kap tabanlarına yaptıkları sıvı basınçları eşit ve P kadardır. Eşit kütle, eşit ağırlık olduğunu söyleriz. Şöyle GG olduğunu gösterelim. Düzgün kaplardaki sıvı basıncını da G bölü S ile çözebiliriz. Dolayısıyla basınçlar eşit olduğu için yüzey alanları da SS şeklinde eşit olduğunu gösterebiliriz. P kadardır dedik, orada kalmıştık. X ve Y sıvıları boş olan 3. kaba boşalttıklarında toplam 2G ağırlık var. Tavandaki basınç yine P oluyor ise dolayısıyla A3 yüzey alanı 2S olmalı. 2G bölü 2S'ten yine G bölü S P olması gerekir. Buna göre verilen yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Birinci yüzey alanı ikinci yüzey alanına eşittir. A3 2 tane A1'e eşittir. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısından Y'ninkinden küçüktür demiş. X sıvısının dikkat edersek hacmi büyük, kütleleri eşitti. Hacim daha büyük olduğu için kesit alanları aynı, yüksekliği daha fazla olduğu için X'in hacmi daha büyüktür. Dolayısıyla hacmi büyük olduğu için öz kütlesi Y'den daha küçüktür. Bu yargımız da doğrudur. E şıkkı cevabımız olur. İkinci sorumuzda birbirine karışmayan sıvıların denge durumu şekilde verilmiştir. KL nokta oluşan sıvı basınçları PK, PL'dir. Sıvılar birbirine karıştırılırsa PK ve PL nasıl değişir demiş. Öncelikle K için yorumumuz çok daha basittir. Yükseklik sıvılar karıştığında K'nın üzerindeki yükseklik H değişmeyecektir. Fakat daha yoğun olan sıvı dibe çökmüş, karıştırıldığında yukarı çıkacak. Yani K'nın üstündeki sıvının öz kütlesi kesinlikle artacaktır. Dolayısıyla K'daki sıvı basıncının artacağını söyleyebiliriz. L için eğer kap düzgün olsaydı değişmezdi diyecektik L için. Fakat kaba baktığımızda yukarı doğru genişleyen bir kaptır. Yani karışıma Y'nin hacmi, karışıma giren Y'nin pardon şöyle Y'nin hacmi X'in hacminden daha fazladır. Dolayısıyla öz kütle değeri olarak ikisinin tam arasında değil de dx, dy karışım, D karışım tam aritmetik ortalaması olmayacak, Y'ye daha yakın olacaktır karışımın öz kütlesi. Toplam 2H yüksekliğe sahip, değişmeyecek L noktası için söylüyoruz. Ama karışımın öz kütlesi ortalama değil de Y'ye de daha yakın, yani kütle öz kütlesi daha az olan maddeye yakın olduğu için hemen şöyle tekrar belirtelim. L'deki basıncın azaldığını görebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. İsterseniz bu soru için şöyle bir ekleme de yapalım.
Renk değiştirince öz kütlesi değeri olarak buraya 3D, buraya D değerini verebilirsiniz. Eğer düzgün kap olsaydı eşit hacimde karışacaktı. Eşit hacimde karıştığında öz kütle 2D olacaktı. Toplamlarının yarısı. Çarpı 2H yükseklik çarpı G. Son durumda 4HDG olduğunu görecektik. İlk durumda L için tabi hesaplıyoruz bu arada. İlk durumda da 3D öz kütleli sıvı H kadar yükseklikte artı D öz kütleli sıvı da H kadar yükseklikte. Yine 4HDG'lik değer. Eğer eşit hacimde olsaydı. Peki eşit hacimde değil, bunu görüyoruz. Şuraya 3D dedik, şuraya D dedik. Karışım 2D değil, aritmetik ortalama değil. Üstteki sıvıdan daha fazla olduğu için 2D ile D arasında bir değer alacak. 2D ile D arasında bir değer alacağı için basınç da 4HDG'den daha küçük olacaktır. Dolayısıyla böyle bir durumda L'deki basıncın azaldığını söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuza şöyle bakacak olursak, rengimizi değiştirelim. Üçüncü soru, birbirine karışmayan X, Y sıvıları bir ayraç yardımıyla aynı kapta şekildeki gibi dengede iken sıvıların KL noktalarına yaptıkları basınçlar eşit ve P kadardır. Ayraç aradan kaldırıldığında verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğru olur? Şimdi ayraç iki sıvıyı birbirinden ayırmış fakat hareketli bir durum. Yani eğer tabandaki basınçlar farklı olsaydı ayraçta kayması lazımdı diye söyleyebiliriz. Hareket etmesi lazımdı. Biz ayracı aradan çektiğimizde sıvılar birbirine tabii ki karışacak. Fakat tabandaki basınçlar değişmeyecektir. Burada sıvılar bir öz kütlelerine bakalım. KL noktalarında basınçlar eşit ve P kadarmış. Burada daha az yükseklikte buradaki basınca eşit bir basınç yaratan X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden daha büyük olması gerekir. Basıncı şöyle HDG ile gösterelim. Yükseklik daha az olduğu için G sabit, öz kütle daha fazla olmalı. Basınçlar eşit. Dolayısıyla öz kütlesi büyük olan X sıvısı altta, Y üstte kalır. Birinci yargımız da doğrudur. L'deki basınç değişmez dedik. Cevabımız 1 ve 2 olur. Dördüncü sorumuzda şekildeki sistemde sızdırmasız piston K seviyesinden L seviyesine itiliyor. Buna göre piston üzerine uygulanan sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvveti nasıl değişir? Şu kadar sıvımız var. Piston sayesinde ittiğimizde yukarıda daha az bir yüksekliğe sahip olacaktır. Yani burada H ise buradaki değer H üssü H'tan daha küçük bir yüksekliğe şöyle gösterelim sahip olacaktır. Dolayısıyla basınç azalacaktır yükseklik azaldığı için. Fakat yüzey alan değişmiyor. Şuradaki temas alanımız değişmiyor.
Dolayısıyla basınç kuvveti P çarpı S'ten P azaldı. Yüzey alanı değişmedi. P azaldı, şöyle göstereyim. Yüzey alanı değişmediği için basınç kuvvetimiz de azalır. Dördüncü sorumuzda da cevabımız Ceyhan olur. Beşinci sorumuzda sıvı basınç kuvveti. Sıvı basınç kuvveti F eşittir P çarpı S ile gösteriyoruz. Eğer yan yüzeyler için olursa o yüzeydeki orta noktanın basıncı ya da ortalama basıncı almamız gerekir. Orta yüzeyin basıncı dersek daha doğru olur bizim için. Çünkü F2 kuvvetin bulunduğu noktada ortalama basınç değil, orta yüzeyin basıncını almamız gerekir. F1'i sıvı basınç kuvvetlerinin oranını istemiş benden. F1 için yazıyorum. Orta noktasının yüksekliği H kadar, H D yoğunluklu sıvı dG çarpı yüzey A kadar. F2 için yazıyoruz. F2 için bu noktanın sıvı basıncı üstte D öz kütleli sıvı 2H yüksekliğinde artı altta ise 2D öz kütleliğinde sıvı 2H yüksekliğinin orta noktasını alacağım için H yükseklik olacak çarpı G. Parantezi kapattım, çarpı yüzey alanı A kadardı burada. A yazdık. Bununla bunu oranlayacağız. Yukarıda HDGA geldi. Aşağıya bakacak olursak 2 burası. 2 de buradan geldi. 4 HDGA geldi. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 4 çıkacaktır. Bir sonraki soru 6. Isıtılan bir sıvının kütlesi değişmez bilgisini sınıfına veren Cemal öğretmen 3 farklı kaptaki sıvıların ısıtılmaları sonucunda tabanlarındaki sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvvetleri ile ilgili sorular sormak istiyor. Kaplar şekildeki gibi olduğuna göre kaptaki sıvılar ısıtıldığında, bu arada kapların genleşmesi önemsiz, sadece sıvılarımız genleşecek. Verilen yargılardan hangisi ya da hangileri doğru olur? Birinci kabın tavanındaki sıvı basıncı ve basınç kuvveti değişmez. Evet, düzgün bir kap. İçerisinde G ağırlık değişmediği için taban alanı da S, kap da genleşmesi önemsiz. Basınç G bölü S'ten basınç değişmez. Basınç kuvveti de zaten düzgün kaplarda sıvının ağırlığına eşit olduğu için, ağırlık değişmeyeceği için basınç kuvveti değişmez. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargı, ikinci kapta sıvının tabana uyguladığı sıvı basınç kuvveti ağırlığından azdır.
Genişleyen kaplarda sıvı basınç kuvveti içerideki sıvının G üssü diyelim ağırlığından azdır daima. Sıvıyı ısıtsak da böyle kabın şeklinden dolayı, ısıtmasak da. Dolayısıyla kabın şeklinden dolayı olduğu için direkt buna doğru cevabımızı işaretleyebiliriz. Üçüncü kapta kabın yan tarafına uygulanan basınç kuvveti. Kap, sıvı madde ısıtılıyor. Isıtılınca genleşti. Sıvının yüksekliği arttığı için yan yüzeye etki eden sıvı miktarı artmış oldu. Basınç artmış oldu. Basınç kuvveti yüzey alanda artmış oldu. Basınç kuvveti de artar diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur. Yedinci soru. Şekildeki kapta K ve L noktalarının sıvı basınçları oranı K bölü L nedir demiş. Bu sıvının böyle durabilmesi için tabii şöyle bir katı maddeyle ayrılmış olması gerekir. Bunu görelim. Yoksa sıvı bu şekilde direkt kalamazdı. Sonuçta 2D ve 3D, 3D'lik sıvı dipte ama yan yana durmaları mümkün değildi. K noktası için şuraya yazıyorum. K noktası için 2H yüksekliğinde 2DG'lik madde var. L burada zaten ayrıldığı için 2G'lik sıvının L'ye bir etkisi yok. Direkt 3D'lik sıvıyı alacağım. Yüksekliğimiz L noktası için 3H. 3H çarpı 3D çarpı G olarak göstereceğiz. L bölü K bölü L oranı buradan 4 bölü 9 olarak karşımıza çıkacaktır. Son sorumuzda 8. soru. Şekildeki X, Y, Z silindirlerinden taralı kısımlar çıkarılıyor. Buna göre verilen yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. X cisminde kütle yoğunluğu aşağı kaydığı için tabana yaptığı basınç azalır. Evet. Sıvı maddelerde, katı maddelerde de böyle kütle yoğunluğu dediğimiz ağırlık merkezi tabana yaklaştıkça bu değer bizim basıncımızı azaltır. Üstten bir parça çıkartıyorsam demek ki ağırlık merkezi aşağı kayıyor ve basıncımız azalıyor diye de düşünebiliriz. G bölü S'ten düzgün bir kap olduğu için düşünürsek de P eşittir şöyle G bölü S diyelim. Taban alanı S değişmiyor. G azaldığı için basınç da azaldı diyebiliriz. Y cismi kütle yoğunluğu yukarı kaydığı için tabana yaptığı birinci yargının tam tersi olarak bir bilgi. Evet, ağırlık merkezi yukarı doğru kayarsa buradan parça çıkarılıyor. Yukarı kayarsa yere yapılan basınç artar.
Z cisminde çıkarılan parçanın yeri tam bilinmediği için basınç değişimi söylenemez. Bunu ağırlık merkezinin kaymasından değil de bildiğimiz P eşittir G bölü S'ten yapabiliriz. Taban alan değişmiyor ama bir parça çıktığı için G azalıyor. Dolayısıyla basınca azalır dememiz gerekir. Bunun için üçüncü yargı yanlıştır. Cevabımız B, 1 ve 2 olur.